Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün birazcık buruz. Neden diye soracaksınız. Bizim baba yadigarı bir tanecik kahvemizi bugün itibariyle terk etmek zorunda kaldık. Daha doğrusu zorunda bırakıldık. Size bir tavsiyem olacak sevgili takipçilerim. Lütfen bir şeye imza atmadan önce en az 2 kez düşünün diyoruz. Tabii eğer düşünme kabiliyetiniz varsa diyoruz.
Kızım kapatsana.
Gördüğünüz gibi aynı zamanda çok da gerginiz. Çünkü neden gergin olmayalım? Yani madem öyle bir hata yaptık, tabii ki de hatalarımızın üstüne gidip de özür dileyip mahcup olmak niye yani diyoruz. O yüzden zeytinyağı gibi üstte yap.
Kızım kapatsana şunu.
Sen niye bana canlı video çektirtmiyorsun ya? Niye sabote ediyorsun sen beni?
Git dışarıda çek videonu. Beni niye çekiyorsun?
Niye çekmeyeyim ben seni? Sen bu filmin tam da başrol oyuncususun yani. Niye çekmeyeyim? Kimi çekeceğim seni çekmeyeyim?
Zevzek zevzek.
Çocuklar! Birbirinizle düzgün konuşun. Zaten canım burnumda, bir de sizle uğraşmayayım ha.
Kız, bana bak alıcılar geldi herhalde.
Hah. Akbaba sürüsü pislikler.
Ya önce bir çıkaydık da sonra gireydiniz bari.
Aa yok canım olmaz, aceleleri var. Kız gel sinirimizi şunlardan çıkaralım ha.
Hadi kız.
Aa dur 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 dur, yanlış alarm, yanlış alarm.
Ne? Aa! O adam değil mi bu?
Hı hı.
Ne işi var şimdi burada? Buyurun. Birine mi bakmıştınız?
Kolay gelsin. Biz Suna Hanım'la çekimde sizin mekanınızı kiralamak için konuşmuştuk.
Tabii biz konuştuk ama son kararı babam verir. Sen istersen konuştur onları.
Tabii. İçeri geçelim, babam içeride. Hah babacığım. Arkadaşlar kahveyle ilgili konuşacaklarmış da.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Beyefendi, ben birkaç gün önce mekanınızı tesadüfen gördüm. Çok sıcak, samimi bir yer. Daha önce Suna Hanım'la da konuştuk. Ben bir reklam filmi çekeceğim. Eğer siz de uygunsanız mekanı çekim için kiralamak istiyorum.
Hayır, reklam filmi çekmek için istiyorsunuz kahveye.
Hı hı.
Vallahi aslında çok iyi olurmuş ama yani biz maalesef bugün kahveyi kapatıyoruz.
Kapatıyor musunuz?
Evet maalesef yani. Siz bugün çekim yapabilirseniz ama gelin buyurun, kahve sizin.
Mümkün değil. Bizim işler biraz hazırlık gerektiren işler.
Anladım.
Maalesef. O zaman rahatsız ettik sizi, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah, ne rahatsızlığı. Biz size yardımcı olamadık, siz kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Efendim merhabalar, ben Deniz. Emlak danışmanıyım. Buyurun bu da kartım, buyurun. Buyurun. Eğer mekan arıyorsanız buraları avucumun içi gibi bilirim. Her türlü yardımcı oluruz. Komisyonu falan sakın dert etmeyin ha. Bir şekilde ayarlarız beraber.
Rafet.
<clears throat> Baba.
İyi günler.
İyi günler.
Tenezzül edip de iki kelime konuşmadı artist.
Of Rafet. Hadi oğlum işine, hadi, hadi.
Yani istediğimiz gibi olmadı ama en azından mekanı canlı görmüş oldunuz. Bu minvalde bir şeyler istiyoruz.
Aynen. Yine araştırma yapalım.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.